Ben şimdi burada bir melemen yemeği yapmak istesem, melemenin içerisine ne girer? İşte yağ girer, domates girer, biber girer, tuz girer. Ama şimdi ben melemen yemeği yaparken bunun içerisine biraz patlıcan koysam, biraz limon koysam, biraz portakal koysam, biraz elma koysam, bunun adı melemen olur mu? Bunun adı melemen olamaz. Aziz kardeşlerim, mümin hem Musa'yı hem Firavun'u sevemez. Mümin hem Nemrud'u hem İbrahim'i sevemez. Mümin hem Hazreti Muhammed'i hem Ebu Cehil'i sevemez. Mümin hem şeriatı hem şeriatın dışındaki yasaları sevemez. Adam bugün mümindir, eşcinselliği destekliyor. Adam bugün mümindir, şeriatın dışındaki kanunları ve o kanunları koyanları destekliyor. Adam bugün siyasetçisini, sporcusunu, hacısını, hocasını Allah'ı sever gibi dinliyor. Ama ahirette ondan uzaklaşacak. O kişi de ondan uzaklaşacak. Bunun ölçüsü nedir kardeşlerim? Neye inanacağını, neyi seveceğini bir müminin Kur'an ve sünnet belirleyebilir.